Başlatıyorum.
Ya uzak kalır.
4 gündür üzücü haberlerle hepimizin yüreği dağlanıyor. Çarşamba günü Antalya'da, Manavgat'ta başlayan, sonrasında daha değişik bölgelerde, başka başka şehirlerde de yine devam eden orman yangınları ne yazık ki bizi çok ama çok üzdü. Biz de Tokat olarak değerli buradaki hemşehrilerimizin, inanıyorum ki o kalplerindeki yardım duygularını da en azından böyle somut bir olayla da bizzat araç göndermek suretiyle, bizzat itfaiyeci personelimizi de göndermek suretiyle de ortaya koymuş olacağız. Ben buradan bir kez daha bütün bu olaylardan dolayı üzüntümü ifade ederken vefat edenlere, onların yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yine bu yangınlardan çok büyük bir şekilde müteessir olan, zarar gören bütün insanlarımıza da geçmiş olsun diyorum. Ama biz büyük bir ülkeyiz, bunun üstesinden geliriz. Allah'ın izniyle diyorum. Ve insanları da buradan sağduyuya davet ediyorum. Ama bunlar varsa failleri ya da bunlarla ilgili bir sabotaj durumu varsa da en kısa zamanda ortaya çıkacaktır.
Olan kardeşlerimize rahmet eyle. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, orada çalışan tüm itfaiyecilerimize, diğer kuruluştan gelen kardeşlerimizin hepsine kolaylıklar ihsan eyle.
Küçük abi ister. Gel. Hayır, kim gelecek zaten? Biliyor musun ya? Hadi. Hayır, yürü, yürü kardeşim. Hadi. Hayır, yürü.